Evet. Bildiğimiz Squid Game. Ama sadece üçüncü sezon oyunları.
Hadi be.
Yanımda kardeşim de var.
Kaç saniye kaldı? Kaç?
yirmi beş.
Tamam girerim inşallah.
Ben girdim.
Aa, iki yüz doksan dokuz numarayım.
Burada bakayım. Çıkınca. Ay. Çıkınca nerede?
Yes. Hayır.
Aa!
Bak canlanma iki var bende.
Çıkacağım. No. Aa! Girdim girdim.
Adam Türk'müş.
Az kalsın birini itiyordum. Ama ilk o beni itti.
İlk saat. iki yüz kırk bir numarayım sen.
Bilmiyorum. Ben dört yüz yirmi dokuzdu galiba. Ay, nori nori.
Ay sen yüz altmış ikisin.
En başta dört yüz yirmi dokuz ama. Bam bam. Ay ay bam bam.
Bak beni beni bul.
Olmuştu.
Neredeydin?
Şey ortalığın karışımında işte.
Hayır.
Ben çekeceğim. Zaten bu olmadı.
Hayır, kapının üstünde.
Ya ben çekeyim ya. Ben ben. Bu size. Bu yuvarlak kafanın ne şeyi vardı be? Lan çekenler gitsin.
Hayır, hayır, hayır.
Çekenler gitsin.
Değiştirek bence.
Triangle key. Nasıl değiştireceksin ki?
Burada para ver. Bu arada ölürsün. Seni görürsem de öldürürüm.
Ben değiştir. Değiştirdim, değiştirdim. Öy, öy, Mahmut, öy, öy. Bama şey, şey, baby, baby. Selfie.
Hadi be ya.
Selfie.
Yakalayacağım.
Biri selfie çeksin. Ha çektim galiba.
Ben de çekiyorum. Daha düz. Evet.
Hadi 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 olmadı. Sen çekemedin. Orada gördüm birisi. Ben burada gördüm birisi. Bundan ben...
Allah'ım ben öldüremem misin ya?
Koş koş koş. Killer killer. Killeri öldürün.
İtme beni. İtme, gelirim oraya. Nerede ya?
Hayır. Hadi be.
Önümde çocuk öldü.
Aa, Torika kardeş.
Hayır. Ne oluyor? Gitti hepsi. Ben kaldım. Benim adımı sen ne diye kaydettin?
Torika.
Ya ben öldürdüm sandım ya.
Ben de ben öldürdüm sandım.
Sen sen mi öldürdün?
Hayır. Kim bağırıyor lan aşağıda?
Koş. O da biri gördüm. Görmektim. Ben orada biri görmek olmuştum.
Gel lan buraya. Seni ben öldüreceğim.
Ya canını yarıya indirdim.
Abi adamı.
Ya öldük ya. Mavi olacaktım işte.
Hmm, bana ne? Mavi hem daha zor.
Aynen.
Evet.
Benim için daha zordur büyük ihtimal. İnternete bak. Ölürsem video biter. Evet, ölürsem videoyu kapatacağım. Aa, beni vurmayın.